Hadi babiciğim üfleyebilirsin. İyi ki doğdun Çağrı.
Hadi çık da üfle. Ayağa kalk, çöpün üstüne kalk da üfle. Kalk da üfle, ayağa kalk da üfle. Oturduğun yerde etme böyle.
Hadi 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 hadi.
Şöyle yanına doğru gel. Aha böyle. Oraya değil, şuraya şuraya. Dur Kadir çekme beni.
Çekin çekin, bir şey olmaz. Hadi iyi ki doğdun Çağrı.
İyi ki doğdun Çağrı.
Eğil üfle. Eğil üfle.
Hadi üfle.
Ha üfle, ha öyle. Üfle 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 üfle.
İyi ki doğdun Çağrı.
Bir daha. Bir daha üfle annene.
İyi ki doğdun Çağrı.
Aşağıda üfle de sönsün, eğil.
İyi ki doğdun Çağrı.
Üf. Üf de.
İyi ki doğdun Çağrı.
Oğlum düzgün üflesene lan.
İyi ki doğdun Çağrı. İyi ki doğdun Çağrı.
Çok üfle hadi. Anneannesi sen de yardım et ona. Hadi sen de ona yardım et hadi.
Hadi hadi ben de beni çekme de ha.
Yoksa bu ha Allah'a şükür ya.
Sen de.
Din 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 İyi ki doğdun Çağrı
Bir daha son.
Çeneğin altında bir şey var.
yazıyormuş.
Kaldır bir gıdını.
Bir daha son.
Öyle bir de Çağrı'yla beni çek.
Aa, çenene ne oldu?
Gel.
Bir daha son.
Tamam gari bitti. Her zaman her zaman sönmez.
Aa, tabii ki.
Geç.
Bir kere son.